Evet, Av Doğa Yaşam T V'den tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faruk kardeşimle beraber farklı bir meraya geldik. Daha önce bu meraya gelmemiştik. Yani ben gelmemiştim. İlk defa geliyoruz buraya. Ee, birçok malzeme aldık yanımıza. Hepsini çeşit çeşit deneyeceğiz. Öncelikle rapalayla başlayacağız. İnşallah bugün e, güzel bir av olur. Güzel görüntüler sizlere e, yansıtabiliriz. Sizler de izlersiniz. Bismillah dedik, başladık. Bundan sonrası Allah kerim, inşallah güzel balıklar alacağız.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Evet, şu an Faruk kardeşim bindirdi bir tanesini. Çekiyor. Bakalım inşallah güzel bir boydur.
Güzel güzel. Bakalım. Şu an yormuyor bizi.
Şunu ben çekeyim. Takılmasın. Heh. Evet.
Sana şov yapmadı lan. Dedi şu sana şov yapar da yapmaz.
Ama gelsin de. Evet, şu an çekiyor. Var mı daha? Geldi mi? Hadi yavaş. Kaçırma bunu.
Sana sana şov yapar dedim de.
Aynen. <laughs> Kaçırma, ben kepçeyi takacağım buna. Biraz yor.
Bak gördün mü? <laughs> O, o onu istiyorum resim olarak.
Haydi bakalım.
Çok güzel boy.
Arkadaşlar bu ilk balığımız. Zaten biraz önce atmaya başladık.
Şimdi birazdan sana o
Biraz daha kaldır. Aldım. Aldım. Evet, balık harika.
Oo süper.
Şöyle göstereyim size. Maşallah. Maşallah. Al şunu.
Aldığımız ürün de yani çok mali değeri olmayan.
Şunu şöyle açayım.
Aman
Çok büyük ya.
Pensen var mı?
Pense.
O eline çarpabilir bak. Pensen var.
Şöyle tut kanki. Heh. Vallahi aldığımız boy harika. Bu şu an ilk balığımız arkadaşlar. Ee, saat sekiz civarı falan.
Çok sert lan.
Şey, kalamanı biraz aç, şunu boşalt istersen.
Şu, şöyle kaldırmasın.
Heh.
Evet, çıkarttık. Göster abi balığı. Harika boy ya. Ne diyorlar buna? Balina mı?
Vallahi bilmiyorum da.
<laughs> Tebrik ederim Faruk kardeşim. Görmüş olduğunuz gibi aldı ilk balığımız.
Sağ ol.
Hadi rastgele diyoruz. İnşallah bundan sonra daha güzel görüntüler bu şekilde vereceğiz sizlere. Evet, şu an ben de bindirdim bir tane.
Oo, şuraya çekmen lazım. Taklayı gördün mü?
Kanka şöyle çevireyim ben.
Bana ben şuradan da atalım. Çekeyim hızlıca.
Evet, şu an geliyor. Bu da trofe büyük bir ihtimal. Evet, mükemmel. Mükemmel. Aksiyona bak ya. Ay. Kanka kepçeyi ayarla.
Kepçeci.
Hadi hadi. Biraz gevşeteceğim. Çok atlıyor.
Ha, gevşet gevşet. Ha, patlatabilirsin.
He, çok atlıyor. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel ya.
Biraz sert.
Harika boy, harika boy.
Aynı yer, aynı mesafe.
Evet. Hadi bekle, bekle, bekle biraz daha. Biraz daha yorul hadi. Çok iyi ya. Mükemmel atladı abi. Gel. Şu an hızlı çekmek istemiyorum. Balık çok büyük. Biraz yoracağım çünkü. Kaçmasını da istemiyorum.
Aynen öyle gel. Aynen kaldırarak gel onu.
Getiriyorum abi.
Biraz kaldır.
Artık getiriyorum. Yoruldu gibi biraz. Arkaya gitti.
Tamam. Dönmen lazım.
Hadi, hadi, hadi. <laughs> Evet, balığımız burada. Tabii Faruk'unkinden bir tık ufak ama iyi. Haydi.
Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim.
Şöyle indir.
Heh. At suya kral. Evet, bismillah. Şöyle göstereceğim balığı. Ya şunun güzelliğine bak ya. Mükemmel balık, mükemmel boy. Herkese rast gelsin diyoruz. Faruk kardeşimle beraber devam ediyoruz.
Devam.
Nereye? Evet arkadaşlar, avımıza devam ediyoruz. Bir yandan su, oltalar suyun içerisinde. Biraz acıktığımız için bir şeyler yiyoruz. Faruk kardeşim peynirli domatesli bir şey almış.
Boş.
San, sandviç poğaça. <laughs> Şu an ben mola verdim. Birazdan tekrardan başlayacağım. Şu anlık av iyi gidiyor. Zevkli, güzel. İyi stres atıyoruz şu an. İnşallah güzel görüntülerle de siz izleyicilere de stres attıracağız inşallah. Evet arkadaşlar, şu an biraz yorulduk. Dinleniyoruz. <laughs> Yani böyle de balık tutmak bayağı bir zevkliymiş. Eğer bir de bu şekilde balığı takarsam daha güzel olacak inşallah. Evet, şu an bir tane daha bindirdim. Geliyor. Evet. <laughs> Yani yine ideal boy. Tabi biz trofelerin peşindeyiz ama bu da ufak değil. Bayağı bir kötü yutmuş ama.
Çok güzel rengi.
E, rengi çok güzel de çok kötü de yutmuş. Ağız komple kapanmış, biliyor musun? Şu pense yardımıyla çıkartacağız. Evet. Evet. Balığımız bu şekilde. Bunu da atıyoruz duvarımızın içine.
Şakma sonra.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
Evet arkadaşlar, şu an öğle saati oldu. Halen devam ediyoruz. Şu an pek bir şey alamadık ama umudumuzu da yitiremiyoruz. Şu an aldığımız o iki büyük balığın harcı şu an herhangi bir vuruş olmadı. Ha, vuruş oldu. Balığı alamadık. Ava devam.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a
Ben aldı bir tane.
Geç oldu ama herhalde temiz oldu.
Aynen. Biraz geç oldu.
Bizimkiler niye hoplamıyor?
Nasıl?
Güzel güzel.
Boyutu iyi mi?
İyi.
Çek abi. Getir. Yani görünüş itibariyle iyi balık. Çünkü botumuzu sürekli çeviriyor. İyi. Aynen, ebat iyi. Getir abi, yaklaştır bana.
Abi bu biraz hırçın kalama, o yüzden bilerek sıkmıyorum.
He, aynen aynen.
Sıkarsam evet, çok pis kapar.
Yor abi yor. He bak iyi, üf, çok iyi, çok iyi. Yaklaştır. Getir. Az daha, az daha, az daha. Ha.
Senin ayağına buradan.
Evet. Evet, balığımız burada.
Çok güzel.
Aynen kanki. Eline sağlık.
Dur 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 sakin. Dur bir dakika. Çok hırçın lan.
Aynen ya. Şeye ihtiyaç var mı penseye?
Olacak muhtemelen.
Şöyle aç. Tamam bekle. Bekle abi, pense burada bir yerdeydi. Heh.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Şu.
Tut abi bir. Tak elini iyicene. Harika boy ya. Göster abi balığı.
Şöyle göster.
Evet, Faruk kardeşimiz aldı yine bir tane trofe. Tebrik ediyoruz kendimizi.
Teşekkürler, sağ ol.
Ava devam. Evet, şu an bir tane aldım. Bindirdim. Güzel bir balık. Çok iyi bir balık. Şu an biraz yoracağım. Evet. Biraz sıkayım kalamayı.
Evet.
Gel hadi gel buraya gel. Bayağı büyük bu ya.
Vay vay.
He?
Çok iyi.
Baksana olta kırılacak olta. Evet görüyorsunuz.
Oo, ayna verdi.
He?
Ayna verdi. Yukarı kaldır. Bu çok çok güzel bak.
Abi şu biraz şey kaçırmak istemiyorum onun için.
İstersen çok kalam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mücadele <laughs> veriyoruz burada. <laughs> Kaçmasını da istemiyorum. Balık çok büyük arkadaşlar. Onun için biraz yorarak çekeceğim. Hadi be, hadi be, harikasın.
İşte bak ya.
Harikasın valla. Bu kuzu herhalde. <laughs> He?
Bu bayağı güzel.
Bu kuzu herhalde. Şu an epey bende yoruyor. Dediğim gibi direkt kalamayı kapatıp sarmak istemiyorum. Balığı da kaçırmak istemiyorum. Normal ebatların büyüğünde balıklar tutuyoruz şu an. Bugünkü hedefimiz trofelerdi. Zaten trofe harici bir tane sadece ufak aldık. Hadi.
Buna doğru kaldırarak gelirsen.
Şimdi biraz biraz yoruldu gibi ama halen canlı. Halen canlı. Evet, evet.
Yılların kepçecisi burada.
<laughs> Aynen. <laughs>
Başarırım.
Çok iyi. Ya şimdi ustalık tamam oltada ama kepçecinin de burada rolü büyük.
Yani değil mi?
O balık kaçabilirdi. Kral onu bir şöyle gösterelim arkadaşlara. Getir. Şöyle balığımızı gösterelim size. Bugün full trofe için geldik. Trofe harici de balık almıyoruz bugün.
Allah nasip etti.
Aynen. Şöyle gösterelim. Balık mükemmel. Arkadaşlar kamerada belki küçük görünüyor olabilir. Şimdi kolumdan ölçü olarak göstereceğim. Şu an kuyruk elimde. Bakın. Görünüyor mu? Şu an tam bir dirseğimden koluma kadar. Rastgele diyoruz. Devam ediyoruz.
Evet.
Aç hacı. Harika ya. Mükemmel ya. Şu balığın güzelliğine bak. Uf. <laughs> Evet. Dur kanki. Şunu çağır. <laughs> He?
Sen iyiliğin için vuruyorsun.
Hadi hadi Faruk hadi. <laughs> Hadi. Kim kimi koparır?
Bakacağız.
<laughs> Oo.
Bakacağız. Senin balon büyük benim de.
Kral vallahi iyi gidiyoruz ha. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Aldığımız balıklar göstereceğim. Şimdi şu şekilde. Evet. Avımız bu şekilde. Bir tane şöyle ufak takıldı. Şöyle gösterelim balıklarımızı. İki kişiydik zaten. İki tane Furkan tuttu. iki tane de ben tuttum. Şey Faruk, özür dilerim. <laughs> İki tane Faruk tuttu. iki tane de ben tuttum. Bugünkü avımızı da sonlandırmış olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin diyoruz.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.